Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Özledim valla. Yadigar döndüler deyince hemen koştum geldim. Nasıl geçti yolculuğunuz?
Harika. Buyurun.
Buyurun buyurun. Çok iyi görünüyorsunuz.
Ay öyleyiz. Şahane bir hafta sonu geçirdik.
Hemen bir yorgunluk kahvesi alırsınız değil mi?
Ay evet içeriz.
Yadigar. Çocuklar da biraz önce geldi.
Çok özledim seni.
Ben de. Bak.
Uf, sonra arasın.
Ya hadi bak.
Efendim dayı.
Selim, neredesin?
Evdeyim, ne oldu? Ne?
Selim?
Ne?
Ne oluyor?
Sen şimdi hemen yengene git.
Yengem burada.
Neler oluyor?
Tamam, evdekileri hazırla. Birazdan geliyoruz.
Erdoğan nerede?
Burada yanında. Şimdi götürüyorlar, kapatıyorum. Münir.
Selim neler oluyor? Ha?
Erdoğan! Erdoğan bizi bekle. Erdoğan! Sakin ol.
Gelme sen! Sen gelme!
Sakin ol.
Senin yüzünden öldü benim babam, senin yüzünden!
Erdoğan! Acısından ne dediğini bilmiyor.
Gelmesin o gelmesin.
Yapma oğlum, yapma, yapma, yapma. Oğlum. Siz eniştemi götürün, ona da bir şey olacak. Ben ilgileniyorum Erdoğan'la.
Tamam tamam, merak etmeyin.
Arabalar nerede? Şurada arabam, hadi oğlum, hadi. Hadi oğlum.
Rıfat. Lütfen metin olun.
Bu kadar kolay mı?
Hadi. Lütfen.
Birdenbire.
Teşekkür ederim.
Çocuklar da içer. Selim? Bir şey mi oldu? Ne oldu?
Yenge.
Erdoğan'a mı bir şey oldu? Ne oldu Erdoğan'a?
Amcam. Amcam ölmüş. Amcam ölmüş.
Reşat Bey'e de bir baksanız, o da iyi değil.
Olur bakalım. Geçmiş olsun efendim.
Nasıl yenge?
Doktor Bey yatıştırıcı yaptı.
Şimdi biraz daha iyi.
İnanmıyorum abi. Sapasağlam adam da pat diye gitti.
Tutmayın beni burada ne olur. Ona götürün.
Anne.
Ne olur. Rıfat'ın yanına götürün beni.
Tamam anneciğim, götüreceğim. Sen azıcık iyi ol ondan sonra, tamam mı bir tane?
Sen çok üzdün onu. Babanı çok üzdün. Kahretti. Hep içine attı. İçine ata ata gitti. Gitti Rıfat'ım.
Anneciğim.
Anne deme bana. Git, gözüm görmesin seni. Git. Git. Erdoğan hadi çocuğum. Azıcık dışarı çık sen. Hadi canım, ben buradayım. Selim. Erdoğan'ı yalnız bırakmayın çocuğum. Ne yapacağım ben şimdi?
Yapayalnız kaldım. Ne yapacağım ben?
Hiç olur mu? Hepimiz buradayız. Ben seni hiç yalnız bırakmayacağım. Hiç.
Çok şaşkınım. Yani hala inanamıyorum.
Kalp problemi var mıydı?
Ya, belki de bize söylemiyordu. Ya kim derdi ki Rıfat ya, çok çok ağır.
Bütün gazetelere verilsin. Tam sayfa. Tamam. Aynen öyle. Evet.
Çok acı.
İnanılır gibi değil. Ambulans mı gecikti?
Yok yok yok, hemen geldiler. Zaten şirketin doktoru anında müdahale ettiğinde yapacak bir şey kalmamıştı.
Hadi siz çıkın uzanın biraz ha.
Tabii.
Erdoğan nasıl?
Kötü.
Vural, git yanına.
Yalnız kalmak istiyor.
Çok fena o. Bir bakın siz yine de.
Enişte, sen otur ben bakayım.
Nereye?
Erdoğan'a bir bakacağım.
Ben Hilmiye'ye bakayım.
Uyuyor. Sakinleştiricinin etkisinde.
Benim de acım çok büyük. Ama kontrolümü kaybetmemeye çalışıyorum.
Beni rahat bırak ya. Bari bugün ellerini çek üzerimden.
Sen babanı kaybettin. Ben kardeşimi.
Ağlama ya karşımda. Ağlama. Timsah gözyaşlarını görmek istemiyorum senin.
Sen nasıl bir insansın ha? Hiçbir şeye saygın yok.
Ya babam senin yüzünden öldü.
Bunu bana bir daha söyleme.
Ne olur söylersem? Ha? Ne yapacaksın bir daha söylersen?
Tamam, tamam. Tamam kes. Kes.
Hiçbir şey yapamayacaksın, hiçbir şey. Babamı kenara attığın gibi beni de kenara atamayacaksın. Bundan sonra senin hem ortağın hem de rakibinim, haberin olsun.
Daha kardeşimi toprağa vermeden bunu mu konuşacaksın? Rezil.
Kork benden amca. Kork benden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.